Yeni bir Brawl Stars gününden herkese selamlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. iki bin göl haritasında oynayacağız. Yeni gelen bir harita. Hemen e, ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Leon'la oynayalım. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Bir tane şey Crow geldi. Yukarıda kutu var mıydı? Hemen yukarıya bakalım, kutu var mıydı? Evet varmış. Bakmışız. Şuradan hemen alalım. Bugün normalde Leon'u altı yüz kupa yapacaktım arkadaşlar da altı yüz kupa videosu gelecekti. Ama düştüm arkadaşlar. Bayağı bir kupa düştüm. Ta beş yüz doksan yedide düştüm arkadaşlar. Yani bayağı bir düştüm. Şu anda yetmiş beşim sanırım. Şöyle. Hayır. Neyse. Hadi alır mıyız o Crow'u? Ne oldu o Crow'a? A F K kaldı sanırım. Evet, çok güzel bir şekilde aldık. Benim ultimi doldurmam gerek. Ultim de doldu. Bizim arka canımız yok. Canımız yok. Şuradan hemen biz bir kaçalım. Abi üstümüze geldi, olsun. Kupa. sekiz yükümüz vardı normalde de. Gitme gitme, beni bekle, beni bekle. Abi altı yüz kupa yapabilir miyim bilmiyorum Leon'u. Biz ortayı alalım arkadaşlar. Şöyle ortayı alalım biz. Penigil'in takımı kalmış. Crowgil ölmüş. Heh, onlara robot geldi arkadaşlar. Rico ölecek. Hayır hayır, Taret. Taret bana vurdu. Bayağı bir canım gitti. Evet. Şöyle. O abi sadece Penny kaldı. Ve çok güzel bir win aldık arkadaşlar. iki bin göl haritasında yeni gelen haritada. Birinci olduk. Hemen şöyle onayımızı verelim. beş yüz seksen dört kupadayız. altı yüz kupa oluruz inşallah. Evet. Bir maç daha buldu mu? Buldu. Bir maç daha buldu arkadaşlar. Ha, şöyle tık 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 alalım kutuyu. Hop.
Orada Shelly'nin takımı var. Shelly ile Nita. Aslında onları oraya sıkıştırsak güzel olacak da. Dynamike. Aa, yeni gadget'ı var arkadaşlar. Yeni gadget var. Oraya gitme kanka, oraya gitme Kuba. Heh, adam yokmuş zaten. Allah öldü. Şöyle bir renk atayım. Arkadaşlar <laughs> boşu boşta kullandım da gene de adam gittiğimi zannetti. Kuba. Abi ikimiz de aynı anda öldük. Hadi bakalım, daha beş takım var. Aya kendini neden gösteriyorsun ki ya? Adamı yavaşlattı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeni gadget. Yeni Crow'un gadget'ı. Aslında buradan topuklasam olur mu ya? Of. Klonu bir atayım ben. Neyse. O bizimki öldü. Of, ben de öldüm arkadaşlar. Eksi yedik. Kaç eksi? beş eksi yedim. beş yüz yetmiş dokuz kupaya kadar düştüm. Hemen tekrar bir maç atalım. Bir maç daha buldu arkadaşlar. Bu sefer yanımıza Spike geldi. O kutuyu ben alayım mı? Şimdi arkadaşım falan yok demiş şurada. Biraz önce neye sinirlendin ki sen? Evet arkadaşlar, hemen şöyle ilerleyelim. İki yükle ilerliyoruz. Spike ölme Spike. Herkeste de Crow var arkadaşlar. Remodel Crow. Şöyle hemen tik bu haritada. Yani güzel seçim bilemedim. Evet, aşağıda çok değişik bir fightlar oluyor arkadaşlar. Orada Mortis var. Şöyle Crow. Abi bu ne? Her yerde adam var. Aşağı. Sağda Penny, aşağıda şey. Mortis. Hadi. Hadi. O canla bana uçmazsın. Mantıklı bir hareket. O Spike öldü. Şurada Crow. Şöyle bir klon atalım biz. O klon o on ikilik. Brock. Bizim arkadaş da çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Burada mı kalıyoruz biz? Burada kalalım, iyi. Ya da şuraya mı geçelim? Şuraya geçelim.
Şu takım kaldı arkadaşlar. Gel. Robot onlarda. Hadi be. Ulti doldu. Benim de ultim doldu. Yukarıda hop. Şöyle şöyle yaparsak. Hadi arkadaşlar ikinci olalım. Kaçıncıyız? İkinciyiz. İkinci miyiz? Abi nasıl? Üçüncü olduk. Ben tek hesaplaşma gireceğim arkadaşlar. beş yüz yetmiş dokuz kupadayız. Hemen şuradan tek hesaplaşmayı seçelim. Maçımıza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Önünde bir tane Shelly var. Sen Leon'a mı dalacaksın? Shelly. Ben dur şöyle ben bir Leon'um diyeyim. Tut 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 tut. Şu kutuyu alalım da. Tekrardan bize gelmez. Oh. Evet arkadaşlar, soldaki Shelly öldü. Bir tane Bibi geldi. Leon, hayır Leon. Ben şuradan bir topuklayayım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Açılalım. beş kişi kaldı. Bibi öldü. sekiz bit de öldü. Oo, hesaplaşmaya kaldık abi. Bibi sen ne yaptın? Herkes öldürdü. Şöyle bir klon atalım arkadaşlar. Nereden? Sağda. Bir şey deneyeceğim. İnşallah olur arkadaşlar. Klonu öldürdü mü? Nerede olduğunu bilmiyorum ki Allah. Hemen biz de şöyle bir gidelim. Nerede o Bibi? Benim klon olduğumu biliyor mu acaba? Abi olsun, yine de ikinci olacaktık. yirmi yüklüydü. seksen iki maçta yapar mıyız ki? Ben iki maç daha girelim. Evet arkadaşlar, arada bayağı bir eksi yedim. Yani eksi yedim arkadaşlar. Onu da toparladım. Şu an beş beş yüz doksan dört kupaya kadar çıktık diyecektim ki bu adam karşıma çıkana kadar arkadaşlar. beş yüz seksen sekiz kupa.
Evet arkadaşlar, bayağıdır kasıyorum. beş yüz doksan yedi kupaya kadar çıktım. Ama arkadaşlar acayip eksiler yedim ya. Tabi beş yüz seksenden döndüm arkadaşlar. Bu el full pusarak oynayacağım. Yani pusmadan başka çarem yok arkadaşlar. Çünkü tabi beş yüz doksan yedi kupadayım. Hadi hadi. Kaçtık evet. beş yüz doksan yedi kupadayım arkadaşlar. Şurada biz duralım. Yani pusmaktan başka çarem yok çünkü arkadaşlar. Yani beş yüz doksan yedi kupadayım. Bayağı eksiler yedim. Abi ya. Abi ya. Abi ya. Evet arkadaşlar, şu anda altı yüz kupayız. üç kişi kaldı. beş yüz doksan dört kupadaydım en son. Şu anda altı yüz kupa cepte yani. Birinciliğe oynayalım. Ee, arkadaşlar acayip eksiler yedim. altı yüz kupa şu anda cepte. Hadi birinci olur muyuz? Bu be! Çok güzel bir win geldi arkadaşlar. Sonunda altı yüz kupa olduk yani. Arkadaşlar sonunda altı yüz kupa olduk. altı yüz dört kupayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.